Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda Doors'u bitirmek üzereyim. İnşallah bitiririm. Şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım. Aha, yandı figür. Arkadaşlar keşke tüm oyunun kaydını alsaydım. Ama bitireceğimi hiç düşünmüyordum. Dur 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 tamam.
6.
Dur nasıl açacağım?
6 7 6 7 8 9 6 7 8 9 kanka.
Ha. 6 dur.
6
6 9 tamam. 6 9 8 7 7 yok. 7 yok.
6 9 8
Ha 7 var. 7 de var.
7 var, 7 var.
6 9 8 7 tamam.
Tamam. Oldu. Oldu. Tamam. Sağ ol. Sağ ol. 1 7
1
7 6
1 7 6
6
5.
5 3 5 3
5 3.
Nerede? 5 3 bu mu? Ha dur 7 6 6'yı var.
6
6'yı açmayı unutmuşum.
3 5 1
1 var zaten. Tamam. Oldu mu?
7 yok sanırım.
Ha tamam, yok oldu. Güzel.
Oldu oldu.
2 2 4.
Hadi lan.
2 4 2 4 5 3 2 4 5 3
3.
Dur bir dakika. Bir tane soru işareti var.
Bir tane daha oldu.
7 2 4 7 2 4 3
Olmadı. 7 aç, 7 aç, 7 aç.
8
7 2 4 3 rastgele.
7 aç. Hadi.
7 4 3
3 2 rastgele.
5 yoktu değil mi?
Yok.
5 var var. Tamam.
Ya 5 2
5 var. 10 aç, 10 aç, 10 aç.
10 tamam, onu açtım.
10 aç.
Onu açtım.
Çünkü onu hiç göstermedi. Lan.
Olmadı.
Nasıl? Hiç göstermeyen
1 yok. 1'i göstermedi. 1'i göstermedi. 1 yok.
1 1 1 1.
Biri göstermişsin tamam.
Yok göstermedi.
Bak göstermiş.
Tamam 10. O zaman
6'yı gösterdim.
6 6'yı göstermedi ya. Gösterdi mi? 9 mu?
Aa.
9 mu ne?
Abi 4 4 4 3 7 7 5 4 3 7 5
9 yok, 9 yok. 4 3 2 2 2'yi açmışım. Ha tamam, 2 3 2 3 4 5 7 2 3 bunlar açık.
2 3 4 5
8 1 9 yok.
tamam oldu.
10
Nasıl?
3
18.
Oğlum.
Dur bir dakika, 18 6 9 1.
5 4 7
Oğlum hepsi.
3 5 4 7. Hepsi var mı?
Bir dakika. Ah yes.
Tamam. Çok şükür.
Oldu tamam, direkt koşacağım.
Tamam, bitti oyun.
Vitamin basıp koşacağım.
Vitamin ye hemen.
Basıp ne abi? Koş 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 koş.
Bitti oyun.
Hadi.
Koş, bitireceğim. Bitirdim. Nerede lan? Bitiriyorum.
Bas mi?
Ha yes.
Bas helal.
Yes.
Adamın kafası yok.
Helal.
Bitti, yes. Bitirdim.
Helal lan.
Adamın
Sağ ol.
<laughs> Kafası yok.
kafası yok mu?
<laughs> Harbi kafam yok.
<laughs> Uçan gülen yüz.
Harun'un da kafası yoktu. <laughs> Uçan Winning Smile'ım kardeşim ben.
Yok mal.
Winning Smile.
<laughs>
Uçan Winning Smile. Lan. Lan.
Lan.
Hayır. Ne yapıyorsun?
Güzel seni.
Figür.
Aa, bence sonraki yerde figür olmayacak. Figür başka yerde olacak.
Aa, tamam.
Cici. Ezo.
Aa, kalbim küt küt atıyor şu an.
Ez.
Yes, bitirdim.
Yeah. Oynayacak mısın benimle?
Ez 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 ez.
Oynarız.
Ben daha oynayamam.
Ben
Niye?
Biz daha oynayamayız.